Ah. Türklerin de dediği gibi Neredeyim lan ben? Şuradan bir navigasyonu indireyim de. Bu ne lan? Kaynana navigasyonu mu? Bu neymiş bir bakalım. İndir diyor. İndir. Açalım bakalım.
Kaynanam kurban olsun sana aslan damadım. Kızım sana kurban olsun maşallah.
Bu nasıl bir şeymiş ya? Gideceğimiz yeri yazalım.
Yazmana gerek yok aslan damadım. Ben seni gideceğin yere götürürüm. Sen şimdi buradan dümdüz git.
Ben tamam. Dümdüz.
Ben dur diyene kadar dümdüz.
Dümdüz gidiyorum o zaman ben.
Dümdüz, ben sana dur diyene kadar dümdüz git.
Acayip bir şeymiş bu ya. Gidelim bakalım. Lan kaynana hani beni yönlendirecektin?
Ay pardon damat. Ocakta yemeği unutmuştum da dibi tutmasın diye karıştırmaya gittim, kusura bakma. Sen şimdi sağdan dümdüz devam et.
Buradan mı?
Dümdüz.
Sağdan.
Evet sağdan, sen bana güven, hiç merak etme.
Tamam gidiyorum.